Abi biz gerçekten çok garip insanlarız ya. Neden biliyor musunuz? Çünkü şöyle, arkadaşlarımızdan yardım için bir isim önerisi istiyoruz. Çünkü bir hesap açacağız ve bu hesapla devam edeceğiz. Yani artık bu açtığımız hesapla ömür boyu bu isimle gideceğiz. Arkadaşlarımızdan öneri geliyor. Yumuklu sucurta. Ya arkadaş bu kelime bana hiç yabancı gelmiyor ya. Bunun doğrusu neydi diyorum. Mesela tüplük piki. Tüplük piki. Oğlum bunun doğrusu neydi acaba ya? Tüplük piki. He diyoruz. Bir saatlik bir uğraşmadan sonra piknik tüpü demek istedi herhalde. Şimdi 40 yıllık Pamuk Prenses sizlerin önerisiyle oldu Yamuk Prenses. Gerçekten ilginciz ya. Oğlum nereden buluyoruz ya bu kadar isimli? Bu kadar ilginç isimleri nereden <laughs> buluyoruz? Bir de Shelly'nin üzerinde yazıyor abi. Vallahi bilmiyorum, bu isimle Shelly sokakta bir yer denk getirse ultiyi kafamıza kafamıza vurur yani, öyle söyleyeyim size. Şimdi yeni ismimiz bu. Yamuk Prenses'te doğru işler yapmaya çalışacağız. İsmimiz Yamuk ama işlerimiz doğru olacak. Yani artık bilmiyorum nasıl olacak. Sizlerden gelen isim önerileri üzerine yeni hesabımızın ismi bu oldu. Hesabı açtım, 70 kupaya kadar kastım ve şöyle dükkana bir bakacağım. Brawlies, bunları da alacağız tabii ki, almaz olur muyuz? Bunları da alacağız abi. Şöyle bir dakika hemen bakmak istiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Aa, bir de bingo. Bingo yakalamışız. Süper. Bingomuzu da açılışı yakaladık. İsmimiz Yamuk ama hesabımız doğru bir hesap. Şanslı bir hesap bence. Ne oldu abi burada? Aa, alamıyorum ama değil mi? Bakacağım. Bir dakika bir toplayalım. Ve buraya evet yeni kodumuz da geldi biliyorsunuz ki. Dükkandan satın alım yapmadan önce Ömer yazarak bana destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Satın alım yapmadan önce Ömer yazarsanız bana da güzel bir destek olmuş olursunuz. Yani sizin desteğinizi her zaman hissediyorum ama çok güzel bir destek olmuş olursunuz. Şimdi şöyle bir bakalım. Yamuk Prenses hesabında şu an daha hiç bir tane savaşçımız var. Yani hiç savaşçı yok desek yeridir. Şimdi buraya gelelim. Öncelikli olarak burada sırada bir Nita'mız var. Nita'yı alacağız ama Brawl Pass'te 10 altın var. 10 altın diyorum, 10 elmas var. Şu altınımızı da alalım. Şuradan direkt kafadan bir Nita'yı bir alalım abicim biz. Bunu da alalım da önce. Nita'yı kafadan bir alalım. Gel abicim sen de şöyle, evet. Döne döne geliyor hesabımıza Nita. Niye gelmiyorsun Nita? Gel artık Nita. Döne döne geliyor Nita. Sanki efsanevi çıkartmışız gibi değil mi? Evet, çok güzel. Ya bu tepkiyi de başka yerde bulamazsınız. Yeni bir ender savaşçı El Primo. Tamam Primo. Seni de alacağız Primo. Tamam seni de alacağız. Şu an bir dakika. Evet, görevlerimiz açılmadı. Görevler açılınca var ya, ben bu hesabı efsane yapacağım biliyor musunuz?
Brawl Pass de alacağım bu hesaba. Kod Ömer yazıp buradan Brawl Pass'i de açacağız. Açacağız. İnşallah açacağız. Bakalım hesabımız. Tabii ki Supercell ID'ye bağlanmayı da unutmadan. Şöyle başka hediyemiz yoktu değil mi? Ya burada bir sürü hediye vardı. Zamanını mı geçirdik? Ne yaptık biz? Şöyle devam edelim abicim. Buradan 160 bir tane de El Primo döne döne geliyor. Döne döne El Primo'yu da almış olduk. Evet bu şekilde. Şimdi Süper Ender. Evet bu Süper Ender biraz zorlayacak. Aslında çok zorlamayacak abi. Neden zorlasın? Zaten 250 kupada burada bir tane daha açacağız yani nereden baksanız. Burada nereden baksan iki tane 500 500 1000. Tamam 500 500 yapsak kupada yeter bize. Şimdi buradan 95 alalım. Jesse'yi bu şekilde devam ettirelim. Şuradan güç puanını alalım çünkü ya yükseltme yapacağız tabii ki ya. Nasıl yapmayacağız ki? Mecbur yapacağız yükseltmelerimizi de. Şu an bakıyorum başka. Bu arada günlük hediyelerden ilk şeyi de aldım ben arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Bu muydu? Hangisiydi? Yok bu değildi. Tamam bunu aldık. Bandita Shelly kostümünü de bu şekilde almış olduk. Şimdi bir El Primo'yu alalım. El Primo'yla şöyle nereden bakayım be abicim. El Primo'yla yeni haritalarımıza bir girelim. Şöyle bir elmas kapmaca yapalım. Yani bu haritalar da ya bilmiyorum arkadaşlar, şuna bakar mısınız ya? Haritalar canımı şeker istettiriyor, çikolata istettiriyor. Şurada donutlar falan var. Yani bilmiyorum, bak burası da böyle ne güzel oldu biliyor musun? Böyle şunları yiyeceksin ya şu çikolata. Bak şu şekerleri çok severim ben. Onu arıyorum her yerde bulamadım. Dur dur öldürme bak şu var ya şu. Şunu kırmak istemiyorum ama şu. Abi o kadar tatlı ki, o kadar güzel ki şu şekerler çok hoşuma gidiyor benim. Evet. Şekerleri kırmadan. Hop ben yanlış yere. Biraz elimin ayarı olmadığı için arkadaşlar şu şekilde gidiyorum. Kaç tane karakter aldık bugün? 2 tane karakter aldık. İyi. Beleşten 2 tane karakter. Bedavadan 2 karakter. Güzel. Ben bu sistemi sevdim ya. Bilmiyorum arkadaşlar sizin önerileriniz, fikirleriniz neler? Benim öneri derken şöyle öneri, yani oradaki o kredilerin biriktirilememesi benim canımı sıkıyor açıkça söylemek gerekirse. Yani beni üzüyor. Keşke onları biriktirebilsek. Hayır hayır öldürme. Lan oğlum öldürme dur. Orada krediler birikmiyor. Şöhrete gidiyor. Şöhret bilmiyorum şu an benim çok çok işime yaramadığı için çok da önemsemiyorum yani. Belki ilerleyen zamanlarda şu an önemsemiyoruz ama belki ilerleyen zamanlarda oraya da ilgi çekici şeyler getirirlerse yani Burayı da kasmak lazım aslında ama şu an biriktirememek biraz üzücü. Yani nasıl söyleyeyim size, benim ana hesabıma baktığımız zaman burada aldığım her kredi, mesela şuradan benim Brawl Pass'im bekliyor. Brawl Pass'ten mesela yeni karakter geldiği zaman ona vermek yerine mesela şöhrete gidiyor. Tabii ki Brawl Pass'te onları biriktirme şansımız var ama günlük ödül geliyor buraya, kredi. Onlar direkt şöhrete gidiyor. İşte bunları değerlendirebilmenin belki bir yolu olsaydı oyun daha cazip olabilirdi diye düşünüyorum ben. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bu konu hakkında da birçok şey yapılacaktır. Yani şöhret sistemi belki ilerleyen zamanlarda daha geliştirilebilir diye düşünüyorum. Ki bunun hakkında da zaten yorumlar var. Şu an için bu şekilde ama tabii ki ilerleyen zamanların ne getireceği bilinmiyor diye topluluk yöneticimiz ve oyun liderimizin açıklamaları var. Yani ana hesabımda da şu şekilde göstereyim. Mesela burada biriktiriyorum. Şimdi buradaki birikimler nasıl olacak? İşte işin ilginç tarafı da bu. Normalde biliyorsunuz ki şu an ben Hayalet İstasyonu sezonunu görebiliyorum ama önceden iki sezonu birden görebiliyorduk galiba. Şimdi bir sezonu mu görebiliyoruz? Nasıl oluyor? Yani şuradaki birikimler de biraz sıkıntılı olabilir. Onun hakkında tam bir bilgim yok. Onun hakkında bir bilgi alayım, ona göre sizlerle paylaşayım. Fakat buradakilerde mesela diyelim ben bu sezon zaten bunu alacağım yani. Ben bu Mandy'yi 30. kademeye gelince alacağım. Şimdi başka bir savaşçı gelmediği için de eğer önümüzdeki sezon buralar, yani şimdi normal şartlarda Hayalet İstasyon sezonunu görebiliyorsak eğer ama ondan önceki sezonu göremeyeceğiz galiba. O nasıl olacak bilmiyorum. O konu hakkında iyice bir araştırmak gerekiyor. Yani şuralarda kısıtlı kalacak. Yani çok çok büyük birikim yapamayacağız gibi görünüyor. O yüzden hesabı full olanlar için bu şöhret sistemine gidiyor. Yani nereden baksanız evet şuraya gidiyor. İyi de ben buraya gitmesini istemiyorum mesela ama gidiyor. Yani mecburen buraya gidiyor. O yüzden siz de eğer şöhret sisteminden değil de yeni karakterleri çabucak almak istiyorsanız, hesabınız fullse biraz mecburen birikim yapacaksınız abi. Yapacak da başka bir şey yok. Şöyle rozet paketimizi falan da bir alalım. Başka var mı bir şey buradan? Kredileri zaten almayacağım. Ya bunları alsak da almasak da çok bir şey yok. Bunları alabiliriz. Güç puanlarını istediğimiz gibi alabiliriz. Bunları toplayın abi. Şimdi zaten artık ortak olduğu için mesela Chroma kredi. Chroma krediyi alırsam ben nereye gider? Bu bir denemek istiyorum. 160. Şöhrete gitmedi mi bu? Ha tamam, bu şöhrete gitmemiş. İyi, bu şöhrete gitmedi. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Evet, 160. Bence gayet iyi. Yani Chroma dükkana baktığımız zaman benim hesap full olduğu için de bence gayet iyi. Sadece şöhret bölümü belki biraz daha geliştirilebilir diye düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.